yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte, yaşarsın çünkü. Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela, o daha az severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni. Senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın. Yani. Hatta elini, ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmaz. onlarsız da yaşayabilir misin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela yerde. Aldır küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeylere sahipleneceksen, çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak. O benim diyecek diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeyin, mesela gök kuşağı senin olacak. İlle de bir şeye ait olacaksan, renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi, hem de hepsinin kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın ucundan tutarak.